Arkadaşlar selamünaleyküm. Uğur abiyle birlikteyiz. Evet, en son bu YouTube'da izlediğiniz 8 tane videonun hepsi stokta olan videoydu. Evet, bugün güncel bir video çekiyorum. Bakalım ekipmanlarda fiyatlar ne? Etkiliyor mu etkiliyor mu? Güncel fiyat listelerine bakacağız. Uğur abi ne diyorsun?
Bakacağız işte, bakalım, akalım gecelere, teknolojiyle karışıp gündüzlere buluşalım.
Teknolojisiz olmuyor. Sana ben teknoloji alayım. Neyse arkadaşlar, devam ederim. Şimdilik görüşürüz.
Hoş geldiniz. Şu an Teknosa'dayız. Teknosa'da klavye bakıyoruz. Birbirinden değişik klavyeler var. Burada takım halinde Ninja'nın 169.90, yani 170 liraya gaming klavyeleri var. Fakat bunlar kablolu. Ben kablolu sevmiyorum ama kablolu da şu yönden iyi oluyor. Ne yönden iyi oluyor derseniz gecikme tepkime saniyesi yok yani, anında zınk zınk. USB, Bluetooth ve Wi-Fi bağlantılı olan şeylerde ise mouse ve kablosuz klavye ve mouse'larda, bunlarda şimdi tabi markasına modeline göre değişiyor ama gecikme değeri oluyor. Ona iyi bakmanız gerekiyor. Onun yanı dışında burada gördüğünüz 170 lira demiştik. 99 liraya, 1200, 300, 1299 lira. <clears throat> Onun dışında 99 lira dedik. 919 lira, 1299 lira ve 1599 lira. Gösterirsen fiyatlar böyle değişiyor. Marka marka, model model, karbon demişler. Burada genelde ağır segment klavyeleri görüyoruz. Bence bir klavye için, yani bu işten para kazanıyorsan verilebilir. 1400 lira, 1600 lira. HyperX'in klavyesi var. HyperX güzel marka, kulaklıkları var. Kulaklıklarını da ben beğeniyorum. Çok güzel ses kalitesine sahiptir HyperX'ler. Tabi bu marka modeline göre değişiyor. Bakın burada mesela az önce baktığımız Ninja'nın 170 liraya kablolu mouse'u ve klavye seti gaming. Orada 170 liraydı. Burada sadece gördüğünüz gibi yine aynı markanın RGB LED'li gaming klavyesi 599 liradan 569 liraya düşmüş. Bir yanında tekrar bakın RGB LED destekli yine Ninja markasının gaming klavye Hem de mekanik klavyeymiş arkadaşlar. Bu da mekanik, bu da mekanik. Yine bakacağız burada işte İnce markasının gördüğünüz gibi az önce takım şeklinde 170 lirayken burada sadece kendisi 190 lira. Başka başka markalara da bakalım. Şimdi Teknosa'dayız. Devam edelim. Başka yerlerde olan standlardaki ürünlere bakalım. Eğer burada bulamazsak, ki bulsak bile girelim başka markalara da bakalım. Hem fikrimiz olsun hem siz görün, klavye almayı düşünenler güncel fiyatları görsün. Ona göre internetteki fiyatlarla karşılaştırsın. Bir bakalım o zaman. Evet, Lenovo'nun güzel bir mouse ve klavye setini görüyoruz burada. Kablosuz. Fiyatı 350 liradan 310 liraya düşmüş. 510 kablosuz klavye modeli. Artı burada HP'nin wireless keyboard, yani klavye, mouse, USB, tek USB ile çalışan var. Onun da fiyatı güzel aslında bunlar. Fonksiyon anahtarı, Windows tuşları, ayrı bir fare de dahil, yani fare de klavye. Tek USB'den ikisini çalıştırabiliyorsun. Onun dışında burada Logitech'im var. Logitech'in burada kablolu, kablolu ve kablolu bizi bozar arkadaşlar. Bize kablosuz lazım. Kablolu biz şimdi uzaktan da sistem yaptığımız için, artı uzaktan da bilgisayar kullandığımız için biz kablosuz tercih ediyoruz ama bazı yerlerde dediğim gibi oyun, FPS oyunları falan varsa bunlar da zaten kablosuz değil, kablolular daha iyidir. Öyle devam ediyorum. Onun dışında burada var. Şöyle yapayım. Gel Yusuf şöyle. Bak burada da aynı şekilde. Hatta bu benim kullandığım klavyenin bir değişi. Benim evet, bir üst model. Benim kullandığımsa bu model. Burada tam gözükmüyor. Kablolu, kablosuz. Bir de bunun şeyi var. Yani mouse'suz olarak sıkıntı yok. Bu tarafa geçeriz ya. Bak mousepad'ler falan filan var. Bilmiyorum ya. Kafam çok karıştı. Çok model var. Çok model olunca da böyle karışık oluyor. Bakalım. Yani aslında tam aradığım, istediğim modellerde bir şey bulamadım açık konuşmak gerekirse. Bakmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Uğur abinin kararsızlıkları devam <laughs> ediyor.
Karar veremedik. Çıldırıyorum.
Elbet bir gün kararımız nettir Uğur abi. Vallahi arkadaşlar bugün gezdik. Vallahi fazla görüntü çekemedim içeride. Vatanda yok güvenlik falan filan diye. Ama olsun, ben yine görüntü aldım.
Yani öyle. Bakalım. 5-10 yani 1-2 dakikalık görüntü aldık ama onlara harmanlayarak <laughs> birbirine koyacağım. Evet Uğur abi, sizden kısa bir şarkı alabilir miyiz?
Şarkı mı? Şimdi mi? Dışarıda söylerim ya. Burada çok ses var.
Tabii sıkıntı yok. Nasıl istersen.
Boğazımda kurudu, bir şeyler içeriz ondan sonra.
Uğur abi, nasıl gidiyor biraz hayat?
Hayat vallahi çok iyi gitmiyor gerçekleri söylemek gerekirse. Çok da kötü gitmiyor. Gördüğünüz gibi suratımızda maskeler. İstediğimiz saate sokağa çıkamıyoruz. İstediğimiz yere gidemiyoruz. Gönül rahatlığıyla sağdan sola bir yere giderken veya bir yerde kalırken veya herhangi bir yerde yemek yerken bile insan böyle bir tedirgin oluyor. Ya bırakın hani insan böyle nereye dokunursa yani şuradaki demire dokunuyorsun yine öyle. Bir ürün bakacaksın, ürüne dokunuyorsun, acaba diyorsun sıkıntı var mı? Virüs var mı? Anladın mı? Yani böyle sıkıntılar eşliğinde geçiyor. İnşallah bugünlerden kurtulmak dileğiyle yani başka hiçbir şey diyemiyorum.
Tam sana bir şey diyeyim Uğur abi. Geçen sene yanlış bilmiyorsam ya 7'sinde ya da 10'unda şey yapmıştık. Alışveriş yapmıştık seninle. Neydi? Hangi mağazaydı ya? Dur bakayım. Kolezyum mu? Öyle bir şeydi yanlış bilmiyorsam ya. Aynen, en son o zaman alışveriş yapmıştık. O zaman işte virüs işte bir sene olacak. Şurada 3 gün sonra virüs tam bir sene olacak. Allah'ım inşallah 2021'in ortalarına doğru biter de virüs kalmaz. Neyse, dışarıda görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Diyeceğim de neyse, sonlara doğru hatırlatırım. Şimdilik görüşürüz. Evet, bir videonun daha sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Videomuz böyleydi. Bazen güzel, bazen kötü, bazen hızlı, bazen ise yavaş videolarımız olacak. Bakacağız.
Evet Uğur abi, senden bir şarkı alabilir miyiz?
Sen de bir gün böyle çeker gidersin diye hiç ummazdım. Ah, öyle kandırdın ki gönlümü, gerçeksin sandım. Ah, anladım, sevmiyordun, yüreğimde de yoktun, başkasına hapsoldun.
Aşk yalan mı sevda
Yalan.
beter olsun. Abone olmayı unutmayın.
Şimdi
Bir videonun daha sonra geliyoruz. Evet, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Sosyal mesafeyi unutmayın. Sevdiğinizde aranıza mesafe koyun. Hani çok ciddi bir şekilde virüs İstanbul'da, yani bütün dünyada, Allah'a şükür ülkemizde yine az da olsa virüs azaldı. Bakalım hayırlısı olsun. Evet Uğur abi, son sözleri sana bırakıyorum.
şöyle ben de söyleyeyim. Kanalımıza, kanallarımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, bizi desteklemeyi, yorum yapmayı, kötü ve güzel her türlü yorumunuzu bizden esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evet olun, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın.